Tıbba genel bir eleştiri yapıyorum bu konuda. Tıp geliştikçe, siz de katılır mısınız Altuğ Bey bilmiyorum. Tekniklerimiz geliştikçe ve biz gerçekten her şeyi yapabildikçe neden sorusunu unuttuk. Neden diş çektik ya da yüz şişti. Tamam, hemen semptomları kaldıralım. Antibiyotiği verelim. Ne yapalım? Diş yoksa sorun yok zaten.
Hı hı.
Dişi çekelim. <laughs> Yani diş yoksa sorunların hepsi biter zaten.
Evet.
Ama neden? Neden sorusunu unuttuk biraz tıpta.
Çok özür dilerim. Araya bir örnekle gireyim.
Evet.
Neden buraya geldiğimizi. Şimdi biliyorsunuz arabalarımız var.
Hı hı.
Eskiden arabalarımızı kullanırdık. Bozulunca tamirciye götürürdük. Tamirci bakardı, ederdi, yapardı, gelirdik. Şimdi servise götürüyoruz.
Evet.
Servis bakıyor, bu gitmiş, bu bozulmuş, bu bozulmuş, şu bilmem ne, pat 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 yeni 5 tane parça koyuyor, eski parçaları atıyor.
Tabii.
Acaba bu yarar mıydı, düzelir miydi, yapılır mıydı?
Ya.
Şimdi orijinal dişlerimiz var ve hakikaten şimdi zaten son kısımda şu implanta geleceğiz.
Evet.
İmplant müthiş bir buluş. Hiç tartışacak bir şey yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Olmayan için, dişi olmayan için müthiş bir buluş. Ama biz dişimizi herhalde olmayacağı safhaya kadar çok savaşmamız lazım.
Evet.
Yani çünkü gerçekten sormazsak, aa bunun durumu fena, ben bunu bir çekeyim implant yaparız deyince bizim doktorumuza herhalde neden dememiz lazım, değil mi?
Aynen. Neden? Doktorun da kendine bunu sorması gerekiyor. Bu dişi neden kaybediyorum?
Bazen doktorlar unutuyor, biz hatırlatalım.
<laughs> Aynen öyle. Çünkü tıp gerçekten bu soruyu unutmaya başladı. Neden kaybediyorum? Ne oldu da bu dişte problem oldu? Nereyi çözemedim? İşte ya eğri kanaldı, ya bir perforasyon oluştu, ya lezyonu iyi temizleyemedik, mikroorganizmaları elimine edemedik. Yoksa kanal tedavisinin başarısız olması çok zor.
İkinci şansımız var mı?
2, 3, 4 hepsi var.
Var mı?
Hepsi var.
Yani başarısız oldu, ağrı devam ediyor veya işte oradaki mikrop gitmedi, kurtarılamadı diş.
Evet. Evet. Evet.
Bir daha bir kanal tedavisi deneyebiliyor muyuz?
Bir daha deneyebilirsiniz. İlk sefer canlı bir diş açıldığında başarısı %98.
Hı hı. Hı hı.
Yani %98 tıpta üstüne artık konuşulmayacak bir şey
Çok çok yüksek rakam tabii.
Evet.
yani. Hani bunu çekelim de implant zaten konuşulmaması gereken bir şey. İkinci kez açtığınızda %70'lere kadar düşebiliyor.
Hı hı.
Fakat burada da dediğim gibi önce nedeni düşünürseniz.
Hı hı. Neden başarısız oldu?
Neden başarısız olmuş? O nedeni bulursanız o zaman çözersiniz. Bu %70'leri zaten o zaman yine %90'lara çekebilirsiniz.
Evet.